Oy. Oy. Onu kesersen abi. Kanka. Aa.
How you like that? You gon' like
Aa, saplarım he.
Ignite'ı koymadım bak. O kadar eminim keseceğimize. Bak biz ölelim ama <laughs> karma yaşamaz. Evet.
Kanka jungle var burada.
Vurdum kafasına bir iki tane. Adam ama manam yok ki.
Eray karmayı öldüm.
Manam yok.
Karmayı öldüm. Yalnız Tris güzel flash attı.
Çok iyi. Ah.
Eray bravo bravo bravo.
İşte buna.
Soru işareti, soru işareti Eray.
Soru işareti.
Kanka kanka. Eray dönme.
Kanka. Uy! Aman tanrım. Aman. Ay az karma geliyor. Karma ölmüyoruz.
Kanka önce Tris de.
Yok kanka gerek yok.
Tamam o da olur. Devam. Lan.
Bu ad <laughs> bu da çok kötü.
Kanka ne yapıyor bu?
<laughs> Hadi gel gel. Ay bir canı kalmış. Ha tamam. Adro.
Havada öldü kanka.
Dal Adro.
Oh!
Oy. O bingo.
Bingo oldu. Kanka baba çalışıyor.
Of hadi Adro. Kes onu.
O ölmez baba.
Ah be.
Ee, sen mi keseceksin beni?
Aga Adroit öldü.
Ama ölüyordum sandım da.
Nasıl ya? Al beni. <laughs> Oha ne yaptın kanka?
Gel ben bir sana bir saplayayım be.
Adro ama kes onu.
Tek yiyor bu.
Adro. Sümük gibi yapışırım oğlum. Sen benim nimetsin.
Oğlum saplıyorum lan. Of.
Baba geyik geyik geyik. Oho. Lan yedin onu. Neyse. Umurumda değil. Bana sövdüğü için. Gel buraya. <laughs> Tamam. Ne biçim oluyor yalnız ha.
Tek yedi.
Oha.
Kanka.
Oy.
Kanka sattılar.
Ne vurdum be. Aa, Adro Adro.
Oğlum niye satıyorsunuz?
Hı hı, çok iyi.
Aha tut sen bir şunu.
Oh.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kabile reisesi Kai'Sa oynuyoruz. Kai'Sa ne ya? Kalista oynuyoruz lan. Kai'Sa canım çekti demek ki bir sonraki el Kai'Sa oynayayım.
Kanka karşıda, karşıda Kai'Sa var da.
Yani karşıda o tekleyeceğimiz kişinin adını vermişim yanlışlıkla Eray. Bu arada arkadaşlar dağınık saç Adro mu daha iyi, kulaklığın arkasına almış Adro mu daha iyi, onu mutlaka yazın. Ben bilemedim. Son iki videodur farklı saçla oynuyoruz. Anlamadım arkadaşlar yani. Kel değilim. Şimdi beni kel sahan olmuş.
Kanka.
Abi bir günde nasıl saçın çıktı yazmış adam. Kulaklığın arkasına böyle atıyorum ya. Bıraktım mı saç çıkıyor.
Aa.
Adam abi bir günde nasıl saçın çıktı, saç mı ektirdin yazmış yorumlarda. Buradan da ona selam.
Adro.
Hı.
Kendine bir yaklaştırsana kamerayı.
Evet.
Ee, senin çık çıkan yer yeşil mi? Böyle bağın çıktığı yer yeşil mi sen?
Evet.
Orada Allah Allah, ilk defa gördüm.
Ne demek ilk defa gördüm?
Neden çok dikkatimi çekti. Çok dikkatimi çekti kanka.
Çekmesin. Şimdi arkadaşlar karşısı kırılgan olduğu için ben böyle bir şey yaptım. Yani tek yiyor, tek yemiyor. Yemi Oo, yemiyorlar lan tek. Xerath'ı tekleriz artık kanka, yapacak bir şey yok. Lan Blue'yu mu çaldılar? Xerath Blue'yu çaldı.
Aha.
Tamam ondan Blue'yu geri alalım Eray.
<laughs> Tamam kanka.
Bana da çok lazımdı Blue var ya, Xerath adamsın.
<laughs> Xerath'a çok lazım.
Kanka bana geri verecek ama.
Oğlum.
O da biliyor yani.
Flash'la Mlash'la alalım kanka.
O da biliyor. Aa.
Ee, ee, Flash'la dalayım mı Xerath'a?
İkili hali de alacağız zaten. Flash çakacaksın kanka, ben de çakacağım flash'ı. Ama Blue'yu vermemek istiyor.
Neyse ben şimdi buna bir dalayım da kanka. Kanka o şifa bitirdi lan.
Oh.
O bitkinlikti sandın.
O şifa işte canımızı yüksek tutmak için attım. Sen nereden anlayacaksın?
<laughs> Şimdi unuttum.
Şu an rakip bak baksa psikolojik olarak diyecek ki bunların canı çok. At eksi at. Kanka niye Blue'su olan adama dalmıyoruz?
Kanka en yakınımda o var. Bir de şu an canı az ya. Daha da psikolojik olarak baskı kurmaya çalışıyorum.
Kanka bu bana vuruyor. Böyle vuramaz. Söyle vurmasın. İlk kan.
Tamam vurma.
Ya! Öl artık be kardeşim. Aman aman aman. Açtım W. Kanka hiç çaktırma.
Ah be yukarı.
Aman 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 aman. Kanka Q'ye atsam ölecek ama Q'ye yemiyor benden.
Aa, tam level atladı. Kanka ama bu arada bu, bu lane'de durması bile bizim için worth yani. Adam farm alamıyor, canı da az.
Kanka adam W'la seni dürten isim oldu.
Ben farm almasın diye. Kanka farm almasın diye yap.
Ay!
Ne oldu lan?
Çok yakındı. Bir şey denedim de.
Ha.
Kanka geç çalıya koy flash'ı kafalarına. Böyle olmayacak bu iş. Atalım ikişer tane atom bombası, herkes hizaya gelsin kanka.
Böyle yürür yürüyerek de yapabilirim kanka. Yapamazmışım.
Kanka düz vuruş.
E, e, a üstünde yükler vardı. Çekemedim mi lan? Doğruyu söyle.
Kanka bir tane daha vurup çeksen bende kalacaktı kill.
<laughs>
Soru işareti attı kanka.
Neyse neyse neyse.
Bu soru işaretini şimdi ters çevirip yok mu?
<laughs> Yok ay var var.
Sana değil oğlum rakip.
Yapacağız.
<laughs> Sana değil. Jayce ol, çekiç ol.
Evet evet. Var.
Q W E. Ulan Jayce ben olsam kesmiştim o İrelia'ya.
Gel gel Xerath'ı keselim bahaneyle. Allah razı olsun.
Çalamadı da. Çalamadı. Kanka dive'ı. Flash'ı yok.
Dive yok kanka.
Niye dive atmıyoruz?
Kanka yetenek kitim şu an buna uygun değil. Dive nasıl atabilirim?
Braum'la Q atacaksın kanka. Kit'in uygun olmasına gerektiren bir şey yok.
Kanka farm var. Bak bak şu an adama Q attım gördüğün gibi.
Demin yoktu.
E da, adamın yanına nasıl yaklaşacağım?
Demin adam buradaydı Eray. Bahanen yok.
Kanka hayır yapılamaz. Ah hadi tuttum. Allah bu sefer de Xerath geldi. Bak hep bir şey var işte Adroit. Kaçırıyorsun.
Kanka kesemez miyiz ya? Şu an yılım da var.
Keseriz. Aa flash'ım geldi.
Bekleyelim.
Şey kombosunu yapabilirim. Geride durup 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 W flash Q.
Tamam ama Kai'Sa'ya yap.
Yapıyorum o zaman.
Kanka bu beni kesiyor. Kaç kaç kaç, topuk topuk. Kanka bir tane daha vurursan ekmeği yerim.
Yok ki yok ki. Aman Adro.
Aa! Eray kaç.
Tamam çık hadi çık. Bu kadar yeter.
Kaç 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 kaç.
<laughs>
Oğlum çok gerilimli bir lane lan bu. Ben tekleriz diye düşünüyordum. Eray buraya yetenek atarsa video biter. Atmadığına göre devam abi. Şimdi kararmayı kasıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Kabile reisi Kalista. Hemen şuradan kararmayı alsın. Canımız da olsun. Şuradan bir tane de can iksiri alalım. Hızlıca lane'e geçelim. Hadi oynadık. Oynadık.
Aa. Aa kanka baba.
Kanka o zarara girdi. altı level yalnız bu. Gittik buraya. Kanka ne vuruyoruz?
Aa.
Ee?
Aa doğru. Oradan geçebiliyorsa.
Oğlum ne vuruyorum lan?
Çok iyi ya.
Oğlum bu kabile reisi Kalista gerçekten çok güçlü değil mi ya?
Valla. Yalnız Burak'ımı da özlemişim he.
Braum güzel çar ya arkadaşlar.
Reis.
Bir ara Eray T R Braum birincisi olmuştu.
Aynen.
Yalanlarına göre.
<laughs> Lan sen de oynuyor oynuyor birinci olduk. <laughs> Anasını satayım.
Doğru doğru.
Sen de oynayan yok.
Devam. Yani yalanlarına göre deyip bir anda Eray'e clickbaitçi yapmıştım arkadaşlar. Devam.
Mesela şey videosuna inanan olmamış Adro. Sen bir bugün atmışsın ikinci kanalına. Ee, ne birincisi?
Eray dive at.
Aha. Atıyorum kanka. Hazır mısın?
Lip. İyi bilirdim. Ben yürüyeceğim çıkacağım ki şimdi hiçbir şey olmamış gibi ben gidiyorum Kaiser. Görüşürüz, ultin de yok.
Ha.
At W kafa atacağım bilerek çünkü gelemeyeceksin. Çünkü gelemeyeceksin Kaiser. Hadi bakayım. Ben gideyim base'e de arkadaşlar kendime eşya. W ile boz. Aynen çok iyi oynayacaksın. At W. Aynen sen harika bir oyuncusun. Ere gel lan. Bekle, bekliyorum bunu. Keseceğiz, dive at, atacak bir şeyler yapacak. Gel.
Tamam sen git. Vur Adro, vur onu. Yarının yokmuş gibi vur.
Sen gel.
Geldim Adro.
Hadi base.
Yok.
Hadi şimdi gel boz. Kanka ben gidiyorum.
Lan niye gideyim? He gidiyor mu?
Hakkınızı helal edin. Gitmiyorum lan. Sırf sen niye gidiyorsun dediğin için gitmedim Eray.
Kanka az önce gidecek.
Başladığımız işi bitirelim Eray. Allah! <laughs> Kanka nasıl saplıyor?
<laughs> Çok iyiydi ya.
Diyor Allah. Adama saplarım lan. Oğlum elleme bir ya. Kanka bir base atsam Xerath. Bir base izin versek. Bak Ceylan gibi olduğumdan kanka sonraki atacağım yere, zıplayacağım yere atıyor yeteneği de. Yer miyiz lan? Hemen base'imizi atalım arkadaşlar. Elleme beni. İyi buramı bozabilirsin, onda sıkıntı yok. Kararma bitti. Ayakkabı Ionia tercih edeceğiz arkadaşlar ama ben yine de savaşçı alacağım. Çünkü Kalista biliyorsunuz savaşçı çizmesi aldığı zaman çok güçleniyor. Ben o yüzden savaşçı aldım. Ionia ile de denenir. Bir daha kabile reisi Kalista gelsin diyorsanız Ionia ile deneyeceğim sonrakinde. Siz belirtin, ben anlarım zaten yorumlarda, like'larda. Yani like ve abone özellikle hatırlatıyorum çünkü olmayı unutan büyük bir kitle var. Yani YouTube'da Analytics kısmında bunu bana sunuyor. Diyor bak izleyenlerin senin neredeyse yarısı abone değil, aklın başına gelsin. Git hatırlat takipçilerine diyor. Ben de tamam diyorum. Kanka. Ee?
Adro bir vuruş.
E, atak gitmedi lan.
Aa! Görünmez olduğu için. Diye görüşümden.
Lan böyle çar mı olur oğlum ya?
Evet o çok saçma ya.
Çok saçma ya.
Neden görüşü?
Aşırı saçma. Çalıya girip falan da dojluyorlar düz vuruşlarına bu çarın. Vay arkadaş ya, atak gitmedi şaka gibi. Aynen.
Adam niye vurmadı lan? <laughs> Ölmesi gerekiyor önceki şimdi. Neyse. Şimdi öldü.
Öldü zaten ikisi de. Şu an elimde olan farmları dızlamaması. Arkadaki üçlü gitti kanka, ben sana diyeyim. Lan niye almıyorsun? Ha, öldü. Xerath geri. Lan alma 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 alma.
Sadece arkadaki üçlüsünü.
Xerath kes şunu ya. Allah senin kafana mızrağı bir saplarım bak.
<laughs> Döv Adro onu.
Kanka bak. Bekle orada sen. Bekleme kanka. Hiçbir şey olmaz.
Rakibi geçirmiyorum kanka bu tarafa. Bak Kayısa kaldı burada.
Oğlum adamı bırak gelsin de keselim lan.
<laughs> Nasıl duruyor? <laughs>
Kanka bize gelenler varmış. Kenan'la Lee Sin geliyor diyorlar size. Şu yeteneği kullanayım.
Evet.
Ben bu yeteneği unutuyorum bu çarı oynarken ya. Atalım gitsin, bir şeyler görür belki. Şöyle Q E kombosu da Eray.
Ne oldu?
Çok ayrılma. Vallahi uçarlar benim kafaya biliyorsun. Bir Q'ye ne kadar vurur ki acaba ya? Bir test.
Adam öldü. Anladım abim benim. Adam öldü lan.
Güzel ama.
Eray Eray Eray.
Ne yapayım kanka?
Adam huah diye ses çıkarttı Stein'den.
Adamlar.
Canım doluyor arkadaşlar. Kararma da can çalma var. Sabaha kadar Xerath beni dürtebilir. Giden onun manası olacak. Bizim takım Drake'i çaldı. Eray?
At beni at. At beni Adro.
Kanka ultiye bastığım an. Ha?
At beni, at beni artık.
Ay!
Al beni, at beni. Heh.
Nasıl bir ölümdü? Aha Kenan. Kanka vur Kenan'a, yapacak bir şey yok. Vur. Çalış. Tempo. Tak kabile reisi olmadı. Aman aman. Helal. Aa.
O kill almak için değerdi buna. Oy.
<laughs>
<laughs> Kabile.
Kabile reisi Kalista fenasın ya. Fenasın oğlum. Ha, aha. Kanka aman aman dur.
Manan yok kanka.
Gel lan Vese. Kanka hiç ellemedim ben. Ölürüm şimdi burada. Hemen kaçış. Bu build çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Bastım base'den. Şimdi tahsiller kasıyorduk arkadaşlar. Tahsillerden sonra seril de kasıyorduk. Hatırlamışsınızdır zaten. Bu build'de ee, hemen tahsilleri buradan alalım. Şöyle şu bitsin, şu bitsin, şu bitmesin. Bir uzun kılıç daha ver. Bir de uzak görüş ver bize. Mid'e gidelim kanka gel. Bota gelmez artık bunlar. Aha Kenan. Jayce çekiç olsan oğlum. Çekiç olup vursa kes. Lan çek. Ha? Aa. Çekiç olmuyor kanka gelmiş.
Aa, Kalista bize soru işareti atmıştı.
Ha Kayısı o soru işaretini şimdi ters çevirip
Bir verdi yazalım. Bir, bir kere öldürelim Kalisa'ya soru işareti atalım.
kanka Kayısı'yı öldürelim. Elo'da çeşme ifadesi atalım.
Kanka bu da senin fanlarını almıştı.
Gidelim kanka, Xerath var yukarıda, görmedin mi Xerath'ı?
Oraya.
Nasıl görmezsin ya?
Yok görmedim.
Bir bizi bekleyen bir Xerath olduğunu...
Görmedim.
Saat kanka on beş kırk üçte bu çalıya gelirsen Xerath'ın burada olduğunu biliyor muydun?
Oo. on beş kırk üç de burası.
kırk üçte gelmedim, kırk yedi şu an. LOL gizemlere.
Adroit.
Kanka eğer tam on altı sıfır yedide Scuttle'ı kesersen çok kötü şeyler olduğunu biliyor muydun? altı. Bak Pink Ward ortaya çıktı.
Oo.
Gördün mü? LOL gizemleri kanka, yeni serim.
Vay anasını.
Yeni serim LOL gizemleri yakında başlayacak arkadaşlar.
Güzelmiş.
Eğer bir şampiyonu kesip soru işareti atarsanız chatten çok kötü şeyler yazdığını biliyor muydunuz?
Adroit bu adama Q atıp kestiğini biliyor musun?
Geliyorum. Şöyle mi?
Evet.
Hadi uç, hadi bir uç hadi. Hadi bak bir uç, delikanlıysan bir uç. Bana da uçamazsın ki. Lan.
Ne yapıyor bu? Böyle bir gidiş mi var?
Hadi bir uç, beni bir kendime getir. Kanka uçtu.
Kanka tuttun bana. At beni kafasına.
Tuttum da atmıyorum. Ben supportlarımı atmam.
At artık. Al beni at. <laughs> Kafasına.
Git lan.
Al.
Al gitme lan. Manyak. Aman aman.
Öldün.
İzle. Çalım. Neymar'ın iki bin on üç yılları gibiyim adeta. Bir oradayım bir buradayım. Şimdi şuradan bir tak bastım Beyze kanka. Çünkü tahsiller bitti. Şimdi arkadaşlar analiz yapıyorum. Yaptım. Tahsiller bitmiş. <laughs> Nasıl analiz ama? Seril de kasacağım.
Harika.
Seril de çok pahalı bir eşya ya. Aşırı pahalı bir eşya ama çok da güçlü bir eşya yani. Bu çar için çok iyi oluyor. Hemen bir tane şundan alalım. iki bin yedi yüz gold borç versenize. G G bot. Kayısa soru işareti. Kanka at Kayısa'ya bir soru işareti hemen.
Kayısa soru işareti.
At, daha ilk item'ını yeni bitirmiş kanka. Daha. Kayısa borç istemişim gibi anladı.
Evet.
Hey George, versene borç.
Bundan başka çaren yok. <laughs>
Tek ye bakayım be. Gel lan George, Q'ya atacağım sana. Kararma yok gerçi şu an ama. Gel Red Med alalım kanka bir şeyler.
Adam
Hayır. Kanka.
Adroit. Ah be, iteme basamadım. Neyse kesin sen onları. Oğlum.
Yapma ama bak. Kai'Sa. Kai'Sa.
<laughs>
Yapma. Bu çarı sadece kabile reisi olarak oynayacağım kanka bundan sonra. Çok iyi ya.
Vallahi kanka şu kalkan yer bir değişsin de bakalım. O zaman belki.
Gerçi o zaman aynen. O zaman saldırı hızı odaklı oynarım da. Bu aralar böyle abi. Bu aralar böyle bak, farmda diff'i koyuyor. Elo plat bu arada. Elo'yu merak edenler. Onu söylemedim. Elo platin. Yüksek elo da atıyoruz. Böyle takılıyoruz yani. Düşük elomuz platin millet gibi demirde neyse.
Ama ben demir dördüm Adro. Nasıl oldu?
Ama onu herkes biliyor zaten.
Oy! Onu kesersen Adro. Adro! Adro! Saçını ba- başını dağıt da plays yapmışsın. Oy! Soru işareti.
Soru işareti geldi bunun üstüne, inanılır gibi değil.
Hiç şaşmaz. Oy!
Kanka bu neydi?
Şu an az.
Şunu attığım maçı kaybediyorum. Aynen, soru işareti attığı için kaybediyor bu arada arkadaşlar. Siz sakın rakibinize soru işareti atmayın. Biz de mi kaybedeceğiz lan yoksa? Arkadaşlar tahsillere üç yüz gold lazımmış Eray. Ben böyle gidemem. Hemen bana üç yüz gold sağla.
O adamın kafasına geldi. Ay!
Ne oldu kanka?
Kanka buraya kayıtlayacağız o artık gittiği yere kadar Eray. Farm farm.
Adroit.
Aa Eray Kenan.
Adroit.
Eray Kenan.
Adroit.
Kenan beni unuttu.
Çünkü benim canım azdı. Öldün Adroit. Bunları bu kadar kayıtlayamazsın Adroit.
Tamam tamam para çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Para çıktı. Gayet iyi hapşuracağım. Dur Caner'e hiç malzeme vermeyeceğim. Kamerayı kapatıp hapşurup geleyim. Malzeme veriyorum yoksa Caner'e.
Yok.
Şimdi ne alacağım bunun devamında bakıyorum hemen arkadaşlar. Analiz. Ee, analizlerim. Ee,
Merkür'ün adımları.
hayır. Analizlerim bana hangi eşyayı gösterdi Eray biliyor musun?
Aha buldum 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 Adroit. Ben biliyorum. Yoğumu mu?
Doğru bildin. İşi biliyorsun, işe gitmiyorsun.
Ya da yılan dişi mi? Yok yılan kalkan yok.
Yılan dışı ne yılan dışı?
Aa gerek yokmuş kanka. <laughs>